Şekilde soru işaretiyle gösterilen ve şafttan aldığı hareketi aksa ileten güç aktarma organının adı nedir? Yani size şurayı soruyor. A. Balata, B. Amortisör, C. Diferansiyel ve D şıkkımız vites kutusu. Buradaki doğru cevap arkadaşlar C şıkkıdır. Diferansiyeldir. Şafttan aldığı hareketi doksan derece kırıp akslara ve oradan tekere iletir. Kırmızı ışıkta beklerken ışık sarıya döner dönmez önündeki araca korna çalan sürücünün ışığın yeşile dönmesi için bir saniye bile bekleyememesi durumu bu sürücünün trafikte hangi temel değere sahip olmadığını gösterir. Olmadığını gösterir diyor. A. Öfke, B. İnatlaşma, C. Sabır, D. Aşırı tepki. Doğru cevap arkadaşlar burada C şıkkıdır. Sabır. Evet, güzel bir şekilli sorumuz daha geldi. Aşağıdaki yer işaretlemelerinden hangisi bölünmüş yol başlangıcı anlamındadır? Şekillerimizi iyice bir inceleyelim arkadaşlar. Buradaki doğru cevap arkadaşlar B şıkkıdır. Görmüş olduğunuz gibi bölünmüş yol başlangıcı, gidiş ve geliş. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi uzunluk anlamında gabari sınırlamasının olduğunu bildirir? Şeklimizi iyice inceleyelim. A şıkkımız, B şıkkımız, C şıkkımız ve D şıkkımızı. Buradaki doğru cevap arkadaşlar C şıkkımızdır. Aşağıdakilerden hangisinin şehir içindeki araçlarda kullanılması yasaktır? A. Stepne, B. Havalı korna, C. Güneş gözlüğü, D. Emniyet kemeri. Doğru cevap B şıkkı havalı korna. Yetişkinlerde temel yaşam desteği uygulamasının bir turunda yapılan kalp masajı ve suni solunum sayıları hangisinde doğru olarak verilmiştir? Kalp masajımız birinci bölüm, ikinci bölüm suni solunum. A on tire bir, B yirmi tire bir, C otuz tire iki, D kırk tire iki. Doğru cevabımız arkadaşlar C şıkkıdır. otuz tire iki.
Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması arka cam rezistansının çalışmakta olduğunu bildirir? Güzel bir soru. Şu şıklarımızı bir inceleyin arkadaşlar. Doğru cevabımız arkadaşlar C şıkkıdır. Arka cam rezistansı. Solunum durmasında dudaklar, parmak uçları ve burun ucunda görülen morarmaların sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Su kaybı, B. Oksijensizlik, C. Beslenme yetersizliği, D. Karbon monoksit eksikliği. Buradaki doğru cevabımız arkadaşlar B şıkkıdır. Oksijensizlik. Şeklimizi bir inceleyelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Sorumuz geliyor. Şekildeki gibi sola dönüş yapacak olan iki numaralı araç sürücüsü aşağıdakilerden hangilerini yapmalıdır? Yani şu araçtan bahsediyor bize. Birincisi dar bir kaviste dönmeli. İkincisi yayanın geçmesini beklemeli. Üçüncüsü sola dönüş lambasını yakmalı. Ve dördüncüsü ilk geçiş hakkını bir numaralı araca vermeli. Bunlardan hangilerini yapmalıdır sizce? Bakalım şıklarımıza. A bir ve dört, B iki ve üç, C şıkkımız bir, iki ve üç ve D şıkkımız iki, üç ve dört. Doğru cevabımız arkadaşlar D şıkkımızdır. iki, üç ve dört. Yani iki, üç ve dört numara. Güzel bir şekilli sorumuz. Şekildeki kazada hangi numaralı araç sürücüsü asli kusurlu sayılır? Soruyu iyi okuyalım. Şeklimizi de güzelce bir inceleyelim. A bir, B iki, C üç ve D şıkkımız dört numaralı araç. Evet, şekilde görmüş olduğunuz gibi asli kusurlu sayılan aracımız B şıkkında iki numaralı aracımızdır. Şeklimizi güzelce bir inceleyelim arkadaşlar. Şekildeki kavşakta ilk geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? Bakıyoruz şeklimize. A bir, iki, üç, B şıkkımız bir, üç, iki, C şıkkımız iki, üç, bir ve D şıkkımız üç, bir, iki. Buradaki doğru cevabımız arkadaşlar C şıkkıdır. İlk geçiş hakkı sıralamamız iki, üç numara ve bir numara.
Şekilli bir sorumuz arkadaşlar. Şeklimizi lütfen iyi inceleyin. Hemen cevap vermeyin. Şekildeki kavşakta karşılaşan araçların geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? A bir iki üç, B bir üç iki, C iki üç bir ve D şıkkımız üç iki bir. Buradaki doğru cevabımız arkadaşlar B şıkkıdır. bir, üç ve iki. Aşağıdakilerden hangisi otoyolda yapılabilecek davranışlardandır? A. Geri gitmek. B. Geriye dönmek. C. Zorunluluk dışında park etmek. D. Hızına uygun şeritte gitmek. Buradaki doğru cevabımız arkadaşlar D şıkkıdır. Hızına uygun şeritte gitmek. Dönel kavşaklardaki geriye dönüşlerde aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? A. Ada etrafında dönerken gereksiz yere şerit değiştirilmesi. B. Dönüş sonrası hızının gerektirdiği şeride girilmesi. C. Orta adaya bitişik şeritten dönüşe geçilmesi. Ve D şıkkımız sağa ve sola dönüş kurallarına uyulması. Buradaki doğru cevabımız arkadaşlar A şıkkıdır. Ada etrafında dönerken gereksiz yere şerit değiştirilmesi. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? Şeklimiz bu. A. Dönel kavşak yaklaşımını. B. İleri ve sola mecburi yönü. C. Sağa ve sola mecburi yönü. D. Ada etrafında dönülebileceğini. Doğru cevabımız arkadaşlar B şıkkımızdır. İleri ve sola mecburi yönü. Trafik görevlisinin hangi hareketi zorunlu olarak durmayı gerektirir? Şeklimizi inceleyelim. Doğru cevap arkadaşlar C şıkkıdır. Şekildeki karayoluna ne ad verilir? A. Tali yol. B. Geçiş yolu. C. Bağlantı yolu. D. Bölünmüş yol. Doğru cevap D şıkkıdır. Bölünmüş yol.
Aşağıdakilerden hangisi sürücülerden beklenen olumlu davranış özelliklerindendir? A. Saygıyı öncelikle başkalarından beklemek. B. Paylaşmayı bilmek ve saygılı olmak. C. Kendi kendine kurallar koymak. D. Kendini üstün görmek. Buradaki doğru cevabımız arkadaşlar B şıkkıdır. Paylaşmayı bilmek ve saygılı olmak.